Eyyüzü billahi mineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyake Abudu ve iyyake nestaîn İhdinas sıratal müstakîm Sırada lezine enamte aleyhim gayril mağdubi aleyhim ve laddalin Bismillahirrahmanirrahim Kul euzu bi rabbin nas melikin nas ilahin nas min şerril vesvasil hannas ellezi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ve nes sadakallahu lezim subhane rabbike rabbil izet emma yesifun ve